Merhaba sevgili çocuklar. Bugün birinci sınıflar için bir etkinlik düzenledim. Bu etkinliğimizi eminim hepinizin öğretmenleri yapıyordur. Şimdi bu etkinlikleri annelerinizle birlikte nasıl çalışacağınızı söyleyeceğim size. Çünkü bazı geri dönüşlerde bu tür şeylerin yanlış yapıldığının farkına vardık. Şimdi hikayelerimizi bu şekilde olduğu zaman da bu okuma metinlerimizi şu şekilde okuyacağız. Lütfen dikkat edin okurken. Ayça, Ayça zararlı, Ayça çok zararlı, Ayça çok yemek zararlı, Ayça çok yemek yemek zararlı, Ayça çok fazla yemek yemek zararlı, Ayça çok yemek yemek zararlı, Ayça çok yemek zararlı, Ayça çok zararlı, Ayça zararlı, Ayça şeklinde okuyoruz. Birinci sınıf okuturken bazı velilerin şöyle bir hataya düştüğünü gördüm. Şöyle yapıyorlar mesela, çocuklara okuyun diyorlar. Çocuk okuyor şimdi. Ayça, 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 Ayça diye okuyor. Buraya geliyor. Çok, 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 çok. <laughs> Zararlı, zararlı, zararlı. Böyle değil. Lütfen bunu yaptırmayın. Ee, bu şekilde olduğunun o zaman bu metnin hiçbir anlamı kalmıyor. Amacımız bu cümlenin içindeki kelimeleri tanıması. Bu bize neyi sağlıyor? Çocukların e, okumasını hızlandırmasını sağlıyor. Neden? Mesela bir yolda gittiğinizde sık gördüğünüz insanları daha çok hatırlarsınız, değil mi? Yani bunları sık sık gördüğü zaman çocuk daha sık hatırlayacak. Yani beynine yer edecek. Şu kelimeyi gördüğü zaman bunun çok olduğunu otomatik olarak anlayacak. Bu kelimeyi gördüğünde bunun yemek olduğunu hemen hatırlayacak. Biraz da ezberleyecek gibi olacak. İkisi birlikte gidecek. Bizim amacımız çocuğun görüş genişliğini gitgide genişletmek. Gözüyle baktığı zaman buradaki harfe, buradaki harfe veya şu heceye odaklanmadan kelimelere odaklanmasını sağlamak. Bir de okuma yaptırırken ikinci bir husus çocuklar, e, veliler şöyle yaptırın lütfen. Kelimelerin ortasından tutmasını sağlayın. Şu şekilde yaparsanız eğer ç, o çok zararlı. Böyle yaparsanız bu okuma hızlanmaz. Hızlanmaması, hızlanması için kelimelerin böyle ortalarına kırmızı noktalar koyun. Çocuk kelimenin ortasına odaklansın. Uzun kelimelere iki tane nokta koyun. Mesela zararlıdır olsaydı buna iki tane nokta koyun. Çocuğumuzun bakış açısı, yani kelimeyi görme uzunluğu biraz daha genişledi, genişlesin. Genişlediği zaman beyin onu otomatik olarak okuyacaktır. Siz harfe odaklandığınız zaman okuma hızlanmıyor, daha çok yavaşlıyor. O yüzden okumalarınızı yaparken burada olduğu gibi Noktalar koyun ortasına ve harflere değil lütfen kelimelere odaklanın. Kelimelere odaklanamıyorsa hecelere odaklanabilirsiniz. Hece üzerinden o heceyi çıkarttır, o kelimenin hecesini çıkarttırabilirsiniz. Birçok heceyi birleştirerek kelimeyi oluşturabilirsiniz. Ancak harfe odaklanırsa çocuğun okuması çok yavaşlar. Burada da aynı kelimeleri, kelimelerden oluşan metinleri oluşturduğumuzda çocuğun kendine bir özgüveni gelecek. Ne diyecek çocuk? Evet bak ben bunu okuyabiliyorum. Bu yemek. Bu da yemek. Mesela şöyle sorabilirsiniz. Kızım, oğlum, bu kelimemiz neydi? Zararlı. Peki bu metinde bu kelimeden nerelerde var? Bak buralarda. Hatta şöyle başka farklı renkli kalemlerle bunları şöyle alabilirsiniz. Zararlı burada varmış. Başka nerede var yavrum? Burada var. Başka nerede var çocuğum? Burada var. Kendisine buldurtun. Farklı farklı renklerle diyelim ki çok. Kızım çok kelimesi, oğlum çok kelimesi nerelerde var? Burada var anne. Başka nerede var? Burada var çocuğum diye bu şekilde kelimeleri buldurtarak daha hızlı okumasına yardımcı olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.